Şu anda Ordu Altınordu ilçesi Sırrıpaşa Caddesi üzerindeyiz. Sırrıpaşa'mız Ordu'nun bir marka caddesidir. Sırrıpaşa yıllardır Ordu'ya hizmet veren ve kuruluşu en eski caddelerimizden biridir. Ordu'nun kuruluşunda Süleyman Felek Caddesi, Sırrıpaşa Caddesi çok önemli bir isimdir. Bu caddemiz yeni şekliyle, yeni görüntüsüyle, yeni vizyonuyla Ordu'ya yeni bir imaj, yeni bir marka, yeni bir vizyon kazandırmıştır. Sırrıpaşa Caddesi'nin yeni düzenlemesi mimarisiyle, taban yer kaplamalarıyla, cephe kaplamalarıyla açık AVM tarzında bir cadde haline gelmiş. Ticaret merkezleriyle, iş yerleriyle, alışveriş merkezleriyle çok ciddi bir görüntü kazanmıştır caddemiz. Evet, yine bu cadde için hizmet veren, bu caddede bu kararı alan, bu uygulamayı yapan yine belediye başkanımıza da Ordu halkı adına, mahallem adına, Düz Mahalle adına özellikle teşekkürü bir borç biliyoruz.
Tabii teşekkürler her şeyden önce. Yeni hali şöyle düşünebilirsiniz. Eski ve yeni hal dediğimiz zaman arasında dağlar kadar fark var. Eski halinde dolaşırken bile ayağın takılırdı. İşte bebek arabaları, bisikletler ya da işte engelliler giremez bir haldeydi. Yeni haline tamamen engellerin ortadan kalktığı daha canlı, daha rengarenk, insanların keyif alarak dolaştığı çok daha güzel yaşam merkezi haline geldi. Bakan Bey'e her şey için teşekkür etmek lazım. Her şey için teşekkürler.
Adını Mustafa S. Senegal'e. Yerden böyle burayım. Ama cadde buna çok güzel, çok mükemmel. Yeni daha güzel, çok güzel. Burası daha iyi yürümeye, burası daha çok güzel şu anda. Çok rahat yani. Daha çok kalabalık. İyi yani, çok güzel. Herkes beğendim.
Buradaki çalışmalardan memnunuz yani. Buranın 10 sene önceki, 15 sene önceki görünümünü sorsan kablolar, yani kuş yuvaları vardı binalarda, şeyler vardı yani kablolar bilmem şeyler yani sokak görünmüyordu. Şimdi dört dörtlük oldu. Bak altyapı hep şeyler, bir tane kablo yok, bir tane şey yok. Caddeler gayet güzel, temiz, bakımlı. Yani memnunum yani bu caddelerden memnunuz. Bayağı, bayağı da şey oluyor yani. Çalışmalar oluyor.
Vallahi güzel olmuş. Hani Ordu'nun çevresi, hani şey için turizm açısından güzel bir görüntü katmış. Hani gördüğünüz gibi rengarenk. Yani havası bile başka. Gezmesi güzel güzel. Alışveriş yapan insanlar rahatlıkla şey yapıyor, geziyor. Bir sıkıntı yani güzel olmuş yani. Diyebileceğim bu kadar.
Normalde İstanbul'da yaşıyorum. Uzun bir limit burada bulundum. Yani şu süreçte de Fidangör hakkındaki yorumum gerçekten farklı bir konsept ve de dünyanın birçok yerinde insanların gerçekten de arayıp ulaşamadığı bir konsepte sahip. Sokak görünümü olarak da gerçekten estetik bir açıya kavuştu. Ve insanlar gerçekten kolay bir sirküle halde istediği yönlere transfer edebiliyor kendini. Böyle de bir olanağı oldu. Harika bir iş çıktı. Teşekkür ederiz yani bu durum içinde.
Sağ ol.
Eski halinden daha güzel oldu ve her geçen gün esnafımızda da daha iyi oluyor. Gün geçtikçe tabii daha da güzelleşmeye devam ediyor. Eski haline baktıktan sonra yeni hali daha süper. Önceki İstanbul'a, Samsun'a bakarsan şu anda buraları da daha güzelleşti. Ve her geçen gün esnafımız da daha iyi, daha düzenli ve tertipli oluyor. Daha güzel oldu yani. Önceden neydi buraya? 3-5 tane dükkan vardı. Şu anda bir her cadde, her yer dükkan oldu. Esnaf tabii her geçen gün dükkan açtı. Esnaf için de iyi oldu, vatandaş için de güzel oldu.